Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. Bakara suresinden okuduğumuz ayeti kerimelerde Rabbimiz buyurur ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler, lakin siz bunu bilemezsiniz. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneyeceğiz. Sabredenleri müjdele. Onlar ki başlarına bir musibet geldiğinde biz şüphesiz Allah'a aitiz ve şüphesiz O'na döneceğiz derler. İşte Rableri katından rahmet ve merhamet bunlaradır. Ve doğru yola ulaştırılmış olanlar da işte bunlardır.
Allahü Teala bizi bu müjdeye nail olanlardan eylesin. Ey Allah'ım! Alnımız terleyip inlememiz çoğaldığında, tabipler dahi canımızdan ümidini kestiğinde bize rahmet et.
Amin.
Allah'ım, soluğumuz kesildiğinde, göz kapaklarımızın gözlerimizi kapattığı gibi toprak bizi örttüğünde, yarenlerimiz bizi terk ettiğinde, verdiğin türlü nimetler bizden alındığında bize rahmet et.
Amin.
Allah'ım, ismimiz unutulduğunda, cismimiz çürüdüğünde, kabrimiz kaybolduğunda, amel defterimiz kapandığında bize rahmet et.
Amin.
Allah'ım, sırlar açıklandığında, kalptekiler de dahil gizliler aşikar kılındığında, teraziler ortaya konulduğunda bize rahmet et.
Amin.
Senin rızan için yola çıkan, senin davan için canından geçen, tertemiz bedenlerini kalkan ederek, canlarını dinü devlet için, yurdu için feda eden yiğitleri engin rahmetine tevdi ediyoruz. Rahmetinle mukabele eyle.
Amin.
Onların aziz ve mukaddes hatıralarına sahip çıkmayı, geriden gelen nesli de onların şiarlarına göre yetiştirmeyi bize nasip eyle.
Amin.
Ya Rahman, Ya Rahim, merhametine sığınarak senden diliyoruz. Kutlu Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dualarımızı lütfen ve keremen kabul eyle.
Amin.
Amin.